Evet gençler, 3. testin birinci sorusuyla başlıyoruz. X gramı 4 lira ve 3x eksi 50 gramı 11 lira olan yağın 1 kilogramı kaç TL'dir? Bakın x gramı ne kadarmış? 4 lira imiş. 3x eksi 50 gramı da arkadaşlar 11 liraymış. Şimdi bir kere burada zaten gram ile para doğru orantılı olduğu tahmin edilebilir. Çünkü gram arttıkça ücretin artması gerekiyor. Dolayısıyla burada bir doğru orantı olduğu için çapraz çarpımların birbirine eşit olması lazım. 11 çarpı x 11x eşittir. 4 çarpı 3x 12x eksi 4 çarpı 50 de 200 yapar arkadaşlar. 200'ü eşitliğin diğer tarafına artı 200 olarak atıyoruz. Şu 11x'i eşitliğin diğer tarafına eksi 11x olarak attığımız zaman x ne çıktı? X 200 çıktı. Yani 200 gram, demek ki 200 gramı ne kadarmış arkadaşlar? 4 TL imiş. Şuradaki x'in yerine ne yazdık? 200 yazdık. Çünkü 200. Ama soruda bana diyor ki 1 kilogram. 1 kilogram demek 1000 gram demektir. Bana diyor ki 1000 gramı, bu da y olsun. Bunu soruyor. Şimdi peki bu kaç katına çıkmış? 5 katına çıkmış. O zaman bu da 5 katına çıkmak zorunda. O zaman y değerimiz 20 lira olacaktır. Yani cevabımız C seçeneği. İkinci sorudayız gençler. Bir hastanedeki personel dağılımı aşağıdaki dairesel grafikte verilmiştir. Bu hastanede çalışan idari görevli ve hizmetli personel sayılarının toplamı 32 olduğuna göre doktor ve hemşire sayılarının toplamı kaçtır demiş. Şimdi değerli gençler bakın bu bir dairesel grafikle gösterilmedir. Şimdi bu 100, bu 100, 200 etti. Toplamda 360 olması gerekiyor. Şurada 20 verdiği için 220, hizmetli kısmına 140 derece kalıyor. Peki idari görevli ve hizmetli personel sayılarının toplamı 32. İdari görevli için 20 derece göstermiş. Hizmetli için de 140 derece olduğunu biz bulduk. O zaman 160 dereceye karşılık 32 kişi gösteriliyor. Anlaşılan şey bu. Peki neyi soruyor bize? Diyor ki doktor ve hemşire sayılarının toplamı. Doktor ve hemşire toplam kaç derecedir? 200 derece. O zaman diyoruz ki şu 200 olursa acaba kaç kişi olacak gençler? İşte burada yine derece arttıkça kişi sayısı artacak. Derece azaldıkça kişi sayısı azalacağı için biz burada içler dışlar çarpımı yapabiliriz. Yani 160 çarpı x eşittir 32 çarpı 200 olacak değerli gençler. Şunu 16'ya bölersek 2 gelecek. Bunu 16'ya bölersek 10 gelecek. Şu 10 ile şu 0 da sadeleşecek. O zaman burada x değerimiz 2 çarpı 20'den 40 kişi olacaktır. Yani cevabımız D seçeneği. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. 58 metrekarelik bir arazi 4 ile doğru, 2 ve 3 ile ters orantılı olarak 3 parçaya ayrılmıştır. Şimdi gençler 4 ile doğru ise o zaman diyorum ki x bölü 4 eşit olacak. 2 ve 3 ile ters orantılı olduğu için o zaman 2 çarpı y eşittir 3 çarpı z diyorum. Yani önce bunu doğru yazmak zorundayız. Peki daha sonra ne yapıyoruz? Diyoruz ki x'in önünde 1 var. Y'nin önünde 2 var. Z'nin önünde 3 var. Hem 1'in hem 2'nin hem de 3'ün ortak katı nedir? 6K. O zaman bunları 6K'ya eşitledik. Sonra ne yapıyoruz? X bölü 4 6K ise o zaman diyorum ki x 24K'dır. Y 2 çarpı y 6K ise her iki tarafı 2'ye bölersem y 3K olacak. Z değeri de gençler aynı mantıkla 2K olacak. Bunların toplamını 58 verdiği için 24, 3 daha 27, 2 daha 29. Bakın 29K eşittir 58'dir. Her iki tarafı 29'a bölersem K değeri ne çıkacak? 2 çıkacaktır. Peki en küçük parçanın alanı. En küçük parça 2K'dır. K da 2 olduğu için 2 çarpı 2 ne olacak gençler? 4 olacaktır. Yani cevap A seçeneği. Bir miktar parayı A, B, C kişileri sırasıyla 3 ve 5 ile doğru, 4 ile ters orantılı olarak paylaşıyorlar. Buna göre hangisi doğrudur? Şimdi gençler A, B, C kişileri 3 ve 5 ile doğru dediği için o zaman diyorum ki bir kere A bölü 3 eşittir B bölü 5'e, o da eşittir 4 çarpı C'ye. Bunları neye eşitleyeceğimiz önemli. A'nın önünde 1 var, B'nin önünde 1 var, C'nin önünde 4 olduğu için bunların ortak katı nedir arkadaşlar? 4K'dır. O zaman A değerim burada 3 kere 4'ten 12K olacak. B değerim 20K olacak. C değerim de her iki tarafı 4'e bölersem K olarak gelecektir. Şimdi şıklarımıza bakalım. En az parayı alan kişi C kişisidir. Evet, C K ile en az almış. Bu doğru. En fazla parayı A kişisi almıştır. Hayır, en fazla parayı B almıştır. Bu yanlış. B kişisi A kişisinin 2 katı kadar para almış. B A'nın 2 katı değil. Bu da yanlış. A kişisi B kişisinin 2 katı kadar almıştır. A B'nin 2 katı kadar almamış. Bu da yanlış. En fazla parayı C almıştır. Hayır, en az parayı C almıştır. O zaman bu da yanlış. O zaman bizim sadece cevabımız doğru olan A seçeneğidir.
Beşinci soruda devam ediyoruz. Belma, Öznur ve Semra'nın altın sayıları sırasıyla 2, 5 ve 7 ile nedir? Orantılıdır. Orantılıdır. Yani doğru orantılıdır. Sürekli yazalım ki unutursanız da bir daha hatırlayasınız. Semra'nın altınları Öznur'un altınlarından 42 altın daha fazla olduğuna göre üçünün toplam kaç altını vardır? Şimdi gençler Belma'nın B'sini alalım. Doğru orantı olduğu için o zaman diyelim ki B bölü B bölü kaçtır? 2 eşittir Ö bölü kaç? 5. O da eşittir S bölü 7. Bunların sonucunu K'ya eşitliyorduk. O zaman Belma için 2K, Öznur için 5K ve Selma için de, Semra için de 7K diyebiliriz. Semra'nın altınları Öznur'un altınlarından 42 altın daha fazla. Yani Semra'nınki 7K, Öznur'unki 5K'dır. O zaman 7K'dan 5K çıkartırsak 2K fazlalık olan gençler 2K'dır. Bunun da 42 olduğunu söylüyor. Her iki tarafı 2'ye bölersek K değeri 21 gelecektir. Bana neyi soruyor? Üçünün toplam kaç tane altını vardır? O zaman şunu yapıyoruz. 7, 5 daha 12, 2 daha 14. Toplam 14K var. K da 21 olduğu için o zaman ben 21 ile 14'ü çarparsam arkadaşlar bakalım. 4 kere 1'den 4 olacak. 4 kere 2 8 olacak. 1 kere 1 1, 1 kere 2 2. Bunları toplarsak 4, 9, 2, 294 olacak. Yani cevap C seçeneği olacaktır. Özdeş ayakkabıların üretildiği bir atölyede bir usta 5 günde 6 çift ayakkabı, bir kalfa ise 7 günde 4 çift ayakkabı yapmaktadır. İkisi birlikte 124 çift ayakkabıyı kaç günde yapar? Bu tür sorularda gün sayılarının eşitlenmesi gerektiğini daha önce de söylemiştik. Yani usta için konuşacak olursak. Usta ne yapıyordu arkadaşlar? 5 günde 6 çift yapıyordu. Çırak ya da kalfa diyelim. Kalfa. Bu da 7 günde ne yapıyormuş? 4 çift ayakkabı yapıyormuş. Peki değerli gençler, bu 5 günde, bu 7 günde bu işimizi görmüyor. Biz bunları 35'te eşitleyelim. 35'e getirmek için burayı 7 ile çarpmak zorundayım. Burayı da 5 ile çarpmak zorundayım. Yani ustamız 7 kere 5 35. 35 günde 35 günde 7 kere 6 42 çift yapıyormuş.
5 kere 7 35. Bakın kalfamız da yine 35 günde ne yapacak gençler? 5 kere 4 20 çift yapacaktır. O zaman biz ikisini birlikte düşündüğümüz zaman 35 günde de gençler ne vardır? 62 çift yapıyorlar. Peki günleri eşitledik. Birlikte 35 gün çalıştıklarında 62 çift yapacaklarını söylemiş. Peki diyor ki ikisi beraber 124 çifti kaç günde yapar? İşte gençler bakın burada 62 çifti 35 günde yapıyorlar ya. 124 çift 62 çiftin iki katı olduğu için o zaman sen bunu 124'e çıkardığın zaman, yani 2 ile çarptığın zaman gün sayısını da 2 ile çarpman lazım. Yani 70 gün olması gerekiyor. Cevap B seçeneği.